Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. NATO Bakanlar Zirvesi'nde karar çıkmadı, Yunan tarafı, medyaya Türkiye'yi sorumlu tutan yalan haberler sızdırdı. Ancak gerçek kısa sürede ortaya çıktı. NATO'da karar alınamamasının arkasında biri Yunanistan'ın inadı olmak üzere üç gerekçenin olduğu öğrenildi. NATO bölgesel savunma planları konusundaki tezviratın arkasını araştırdı ve üç temel konuya ulaşıldı. Kıbrıs konusunun NATO içinde zaman zaman sorun olduğu doğru, ancak yeni değil. Zira ne NATO'nun bölgesel savunma planları ilk kez yapılıyor, ne de Kıbrıs adasındaki siyasi yapı yeni bir durum. Adanın bölünmüşlüğü, Rum yönetiminin A B üyesi olması ama Türkiye tarafından tanınmaması ve NATO üyesi olmaması, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin NATO üyeleri tarafından tanınmıyor olması zaten bazı kararlarda sorun çıkarıyor, ancak ara formüllerle çözülüyor veya erteleniyor. Yani karar alınamamasının nedeni Kıbrıs konusundaki kimi hassasiyetler değil. Ki ikinci konu, İsveç'in NATO üyeliği ve Türkiye'nin henüz buna onay vermemesi. Toplantıda diğer üyeler Türkiye'nin İsveç'e kolaylık sağlaması için ricacı oldu. Ancak Türk tarafı, İsveç'in P K K ve FETÖ terör örgütüyle ilgili Türkiye'nin taleplerini kabul ettiğini, bunun da NATO Genel Sekreteri tanıklığında imza altına alındığını hatırlattı, ancak İsveç'in verdiği hiçbir sözü yerine getirmediğini bildirdi. Türk tarafı, net olarak İsveç'in terörle mücadele konusunda adım atmaması, NATO'nun güvenlik şemsiyesi ruhu ve felsefesiyle uyuşmaz vurgusunu yaptı. Toplantıda Türkiye'yi temsil eden yeni Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler de, Türk gazetecilere yaptığı açıklamada, bu duruma işaret ederek, müttefiklerimize, NATO'nun açık kapı politikasını desteklediğimizi ve İsveç'in de üçlü muhtırada kayıtlı taahhütlerini somut şekilde yerine getirmesi halinde Finlandiya gibi NATO üyesi olabileceğini beyan ettik, demişti. Yani bu konuda tek başına, geçen haftaki toplantıda karar çıkmamasının nedeni değil. Yunan resmi yayın kurumu E R T'nin konuyla ilgili haberinde daha çok Güler'in bu ifadelerine geniş vermesi de bunun göstergesi. Toplantıda asıl kriz çıkaran konu, Türk Boğazları ifadesi. Ancak bunun da müsebbibi Türkiye değil, Yunanistan. NATO sekreteryasında kaleme alınan bölgesel güvenlik planlarında Çanakkale ve İstanbul Boğazlarının Türk Boğazları olarak isimlendirilmesine sadece Yunan heyeti karşı çıktı. Yunan tarafı, boğazların Çanakkale Boğazı ve İstanbul Boğazı şeklinde yazılmasında ısrar etti. Ancak Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, iki boğazın da Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde kalan, egemenliği Türkiye'ye ait olan boğazlar olduğunu, bu durumun uluslararası hukukta da bilinen ve kabul edilmiş olduğunu, başta NATO olmak üzere bütün uluslararası kurumlar ve Birleşmiş Milletler üyesi ülkelerinde bu egemenlik hakkını açıkça tanımış olduğunu tane tane anlattı.
Sonra da Yunanistan'ın bu itirazının Türkiye'nin egemenlik hakkına mütecaviz bir girişim olduğuna işaret etti ve Türk Boğazları ifadesinin değiştirilemeyeceğini yüksek sesle tekrarladı.